Arkadi AVERÇENKO. Bir Aşk Macerası. Seslendiren Akın Altan. bir. Bu hareketimi katiyen affetmek istemiyordu. İstediğinizi yapabilirsiniz. Küfredebilirsiniz. Sarhoş olabilirsiniz. Ama böyle taş gibi duygusuz, ayı balığı gibi dilsiz olmanıza katiyen tahammül edemem. Hayır, hayır. Sizinle arkadaşlık edebilmek için insanın sinirleri çelikten olmalı. Sizin her budalaca hareketinize kızmaya, şöyle kaş göz arasında en umulmadık, en beğenilmedik edepsizlikler yapmaya ve küfretmeye kalksam, acaba o zaman sinirlerinizin ne cins ucuz ve sağlam maddeden yapılmış olması lazımdı? Allah'ınızı seversiniz. Ne yaparsanız yapınız, yalnız şu sükunetten, şu soğukkanlılıktan vazgeçiniz. Siz bu halinizle değil beni, ama koskoca bir öküzü bile öldürebilirsiniz. Öküz öldürmek için garip bir alet doğrusu. Fakat kuzum, şunu açıkça söyleyin. Benden ne istiyorsunuz? İsteğim gayet basit bir şey. İnsan olmanızı istiyorum. Bir defa olsun sesinizi bile yükselttiğinizi duymadım. Evet, haklısınız. Ben sesimi ancak icap ettiği zaman, mesela bir gazeteciye, bir şoföre falan seslenmek lazım geldiği zaman yükseltirim. Sizin bir an için olsun parladığınızı, öfkelendiğinizi bile görmedim. Siz sözlerinizle bir insanda en küçük bir kıvılcım bile tutuşturamıyorsunuz. Siz bir paçavra, bir süprüntüden farksızsınız. Böyle bir konuşmayla büyük ve iyi düşünülmüş bir duygunun kuvvetlendiği çok az görülmüştür. Nitekim bu sefer de böyle oldu. Bir yıl süren sıkıntılı ufak tefek hadiselerden, randevulara gelmeyiş sebeplerini bildiren telefon konuşmalarından, bir kelimeyle insan ilgisini çekmek için adına aşk denilen karşılıklı bir alakadan sonra birbirimizden ayrıldık. Şimdi bile zaman zaman Lida'yı arzulayarak, içten hatırladığım anlarda onun benliğimin başlıca özelliğini teşkil eden soğukkanlılığıma karşı gösterdiği samimi nefret bana pek garip ve tuhaf görünür. iki. Bu, hemen hemen onunla tanıştığım ilk günlerden itibaren başlar. Lida'yla üçüncü buluşmamdı. Kendisiyle bir dördüncü defa ama baş başa buluşmak istediğimi söyledim. Güzel mavi gözlerini hayretle kaldırdı. Nasıl baş başa? Yani demek istiyorum ki, buluştuğumuz yerde bizden başka kimsecikler olmasın.
Hayretle, "Bu randevu demek değil mi?" diye sordu. Buna ne isterseniz deyiniz. İster konser deyiniz, ister jofix'i deyiniz. Bence ehemmiyeti yok. Ben sizi anlamıyorum. Söylediğimi tekrarlayabilirim. Şu günlerde benim hiçbir işim yok. Sizinle baş başa buluşmak isterdim. Mesela, kabilse Perşembe günü, saat ikide. Herhalde bu söylediğim sözler pek anlaşılmaz bir şey olmalı ki, Lida, hayret dolu bakışlarını gözlerimden ayırmaksızın dalgın dalgın sordu. Mesela nerede? Kara Kedi Pastanesi'nde olabilir. Nasıl? Gelecek misiniz? Bazılarına göre pek karışık olan bu meselenin böyle basit bir surette ortaya atılışı, görünüşe göre Lida'nın canını sıkmıştı. İş randevuya gelmekte değil, gelmesine gelebilirim. Ama siz bana bu meseleden niçin şimdi bahsediyorsunuz? Belki sizi işinizden alıkoyuyorum. Hayır, ben de sizin gibi burada misafirim. Bugünlerde benim de hiçbir işim yok. Demek istediğim şu ki, siz bu teklifi bana niçin dün değil de, yahut üç gün önce değil de bugün yapıyorsunuz? Ben sizi ancak bir hafta önce görmüştüm. Peki, o zaman niçin bana hiçbir şey söylemediniz? Biraz düşündükten sonra kendisine sordum. Birbirimizi henüz hiç tanımadığımız bir sırada, hatta birbirimizden hiç haberimiz olmadığı bir zamanda. Mesela, bundan dört ay önce size bunu teklif etmeyişime hayret etmiyor musunuz? O zamanlar ben sizin isminizi duymuştum. Yalnız nedense sizin uzun boylu, zayıf bir insan olduğunuzu sanmıştım. Nasıl? Gördünüz ya, şayet ben, benim hakkımda edindiğiniz bu kısa ve eksik bilgiye dayanarak size gelip de bir randevu isteseydim... Tuhaf, siz bu meseleden güya hiçbir zaman red cevabı almak ihtimaliniz yokmuş gibi bir tonla bahsediyorsunuz. Ne diye red cevabı alacakmışım? Ben sizden bir konak yahut buna benzer bir şey istemedim ki red cevabı alayım. Ne olursa olsun, ben pekala red cevabı verebilirim. Bu da sizin için hiç de hoş bir şey olmaz. Herhalde bu hareketiniz benim ihtiyarıma bir sebep teşkil etmezdi sanırım. Ben bunu herkese anlatabilir, önüne gelen de sizinle alay edebilirdi. Bu olsa olsa, aklı başında olmayanların akşam çaylarında yahut sizin mutfak sohbetlerinizde bir konuşma, bir gülüşme mevzuu olabilirdi. Bütün bunlardan ne büyük bir soğukkanlılıkla bahsediyorsunuz. Şaşıyorum doğrusu. Hem de çok şaşıyorum.
Aramızda bu konuşma pazartesi günü geçmişti. Lida bu işe iki gün evinde yahut benim bilmediğim başka yerlerde şaştı durdu. Perşembe günü ise benimle beraber şaşmak üzere tam saat ikide pastaneye geldi. üç. Lida'nın yarı çocuk yüzü, düşünceli anlarında hafifçe titreyen kalın sesi fevkalade hoşuma gidiyordu. Üç hafta müddetle hemen her gün devam eden buluşmalarımızda ona iyice bağlandım ve içimdekileri kendisine açmaya karar verdim. Bu işin bu kadar fena ve biçimsiz bir netice vereceğini ummuyordum. Bir kış günü, galiba beş sularıydı, şehrin ana caddelerinden birinden geçiyorduk. Lida bana büyük bir hararetle satın almak mecburiyetinde olduğu fakat nasılsa unuttuğu lüzumlu bir şeyden bahsediyordu. Ben onun söylediklerini dalgın dalgın dinledikten sonra, "Siz benim çok hoşuma gidiyorsunuz," dedim. Hem de pek çok. Lida benim bu sözlerim üzerine durakladı, kolumdan yakaladı ve hayretle gözlerime bakarak, "Nasıl söylediniz bakayım?" dedi. "Ne dediniz? Ne dediniz?" Onun bu haline hayret ettim. "Ne olmuş?" dedim. Yoksa fena bir şey mi söyledim? Ağzımdan biçimsiz bir laf mı çıktı? Lida kıpkırmızı kesilerek, "Dediniz ki, siz dediniz ki..." Hayır. Ama pek tuhaf doğrusu. Evet, dedim. Sizi sevdiğimi söyledim. Çok hoşuma gittiğinizi söyledim. Yoksa bunu başka türlü söylemekliğimi mi istiyordunuz? Lida susmuştu. Bir dakika sonraysa, samimi bir öfkeyle ağzından şu kelimeler döküldü. Bu meseleden böyle mi bahsederler? Ne gibi böyle mi? Basbayağı böyle. Cadde ortasında. Hem de Kanaviçe'den bahsederken. Yoksa bu meseleden şahitlerin önünde mi bahsedecektim? Yahut polisle bekçiyi çağırarak onların yanında yahut noterde mi konuşacaktım? Lida öfkeli bir edayla, "Duyguyla ilişiği olan bu gibi meselelerden böyle sükunetle bahsetmezler," dedi. Yoksa kaldırımların üzerine boylu boyunca uzanarak ve ayaklarımla yerlere vurarak boğuk bir sesle, ümitsizce bir edayla mı bundan bahsetmekliğimi istiyordunuz? Ne demek istediğinizi anlayamıyorum. Lida'nın koluna girerek, elimden geldiği kadar şefkatli bir tonda, "Yavrucuğum," dedim.
Şayet mukadderat bizi burada değil de Afrika'nın bilmem hangi noktasında karşılaştırsaydı, ben de cahil bir vahşi olsaydım, herhalde o zaman iş şimdiki gibi olmayacaktı. O zaman büyüyecek bir balık kemiğini elime alacak, bir kılıç gibi sağa sola sallayarak, annemden başlamak suretiyle bütün vahşileri korkutacaktım. Fakat şimdi, burada, Lida sert bir hareketle sözümü kesti. "Hayır, hayır," dedi. "Siz erkek değilsiniz. Sizin hiç de bir balıktan farkınız yok." Benim bu hareketim balığın hareketine benziyorsa, Lida yerden göğe kadar haklıdır. Fakat o takdirde onun anlayışına göre erkek nedir? Çocukluğumda mahalle çocuklarının bir kirpiyi yakalayarak bir kuş kafesinde hapsettiklerini görmüştüm. Kirpi iki gün durmadan çırpınıp durmuştu. Burnuyla kafesin dört bir tarafına saldırmış, iki gün sonra da geberip gitmişti. Herhalde bu kirpi bütün hareketleriyle kadınların hoşlandığı bir erkek tipini andırıyordu. Fakat ben şahsen bu tip erkeklerin tamamıyla aleyhindeyim. dört. Bu hadiseden takriben iki ay sonra Lida bir gün bana hiç tanımadığım bir delikanlının mektubunu gösterdi. İsmi hatırımda kalmadı. Vasili Petroviç miydi yoksa Piotr Vasiliç miydi pek iyi bilmiyorum. Delikanlı tam sekiz eseri cedid kağıdı tutan bu upuzun mektubunda fevkalade güzel bir yazıyla Lida'ya olan şiddetli aşkından, onsuz yaşayamayacağından, kendisine ufacık bir alakasızlık gösterilirse mutlaka kendini öldüreceğinden bahsediyordu. Bu herhalde tedrici bir ölüm olsa gerekti. Çünkü delikanlı Lida'sız yaşayamayacağından bahsettiği halde mektubun başlangıç tarihiyle imza tarihi arasında tam sekiz günlük bir fark vardı. Onun için bu mektup bende pek de büyük bir heyecan uyandırmadı. Lida bana yan gözle bakarak, "Bu delikanlı beni çılgınca seviyor," dedi. "Bu Vasili Petroviç mi?" "Evet, benim eski nişanlım. Bu sene yüksek mühendis mektebini bitiriyor." "Çok iyi," dedim. "Okulu bitirince yüksek mühendis olur, iyi para kazanır."
Lida soğuk bir tavırla, "Galiba bu mesele sizi çok az ilgilendiriyor," diye sordu. "Hangi mesele?" dedim. "Hangi mesele olacak? Şu mektup meselesi. Bir delikanlı bana mektup yazıyor. Beni çıldırasıya sevdiğinden bahsediyor. Genç bir delikanlı sevmesinde ne yapsın? Sonra sevgisini upuzun mektuplarla anlatması kadar tabii bir şey olamaz. Ben de talebelik ettim. Halden anlarım. Ya ben ona kalkar da cevap verirsem? Ay, yoksa cevap vermek niyetinde değil misiniz? Pek ayıp olur doğrusu. Ya, öyle mi? Lida büyük bir öfkeyle koltuktan fırladı. Odanın içinde bir aşağı bir yukarı dolaşmaya başladı. Ben sessizce oturuyor ve aklımdan şunları geçiriyorum. Fevkalade hoşuma giden, sevimli, güzel bir kız. Hiç bilmediğim bir delikanlıdan mektup almış. Buna haber vermek üzere hemen koşup bana gelmiş. Şayet bu mektubu benden saklamaya kalksaydı, eh, onu kıskanabilirdim. Ama şimdi bu vaziyette ne yapabilirdim? Ayağa kalktım. Lida'nın yanına yaklaştım ve kulağının memesinden öptüm. Belki benim bu hareketim çok mantıksızdı. Fakat ne yapabilirdim? Denize düşen yılana sarılır. Ben de öyle yaptım ama sarıldığım yılan pek ağır bir şeymiş gibi benimle beraber denizin dibini boyladı. Lida büyük bir öfkeyle haykırdı. "Rica ederim beni rahat bırakınız. Madem ki bu hareket sizi alakadar etmiyor. Madem ki sizce hepsi bir. O halde ben de böyle bir mektup yazabilirim. Hem de bir değil, kırk mektup, elli mektup, yüz mektup." Galiba yukarıda söylemiştim. Lida, heyecanlı ve düşünceli anlarında fevkalade güzelleşiyordu. Şu anda her zamandan güzeldi. Ona baygın gözlerle bakarak, "Lidacığım," dedim. "Ben istesem hizmetçinize ayda on ruble vermek suretiyle bütün mektuplarınızı yakalatabilirim. Onları okumak, hatta kopyalarını almak imkanlarını bulurum. Fakat bunları yapmakla sanki..." Lida'nın gözleri dolu dolu olmuştu. Sinirli bir hareketle sözlerimi keserek, "Susunuz!" diye bağırdı. "Siz insan değil, taşsınız. Taş. Sizi hiçbir şeyle yumuşatmak kabil değil." Lida bunları söyledikten sonra laflarının tesirini artırmak düşüncesiyle olsa gerek, çantasını kaptığı gibi çıkıp gitti. O gece Lida vaktini evinde geçirmiş. Uzun uzun ağlamış, ablasıyla kavga etmiş.
Bana gelince, ben de bir yerlere çıkmadım. Sebepsiz yere suratımı astım, kendi kendime içerledim. Bu arada bu işte zerre kadar kabahatim olmadığına da kendimi inandırmaya çalıştım. beş. Lidacığım, neniz var? Neye böyle renginiz solgun? Gözleriniz kızarmış. Lida, sinirli sinirli dudaklarını ısırdı. Koltuğun kenarında parmaklarıyla trompet çalmaya başladı. Sonra sorgu dolu gözlerini gözlerime dikerek, "Siz galiba dün gece tiyatroya gitmişsiniz," diye sordu. "Gitmez olur muyum şekerim? Harikulade nefis bir operaydı. Müzikten pek de anlamadığım halde yine de hoşuma gitti." "Hem de yalnız değilmişsiniz." "Ben mi? Hayır, değildim. Üç gün önce eski arkadaşlarımdan bir kadına rastlamıştım. Onunla beraber gittik. Beraber gidelim diye rica etti de. Tabii siz de reddetmediniz değil mi? Reddetmesine reddedebilirdim. Kadına kaparo falan vermemiştim. Onun için gitmeseydim, kaparom yanacak diye korkmaya da lüzum yoktu. Ya öyle mi? Ben de aptal gibi gecemi evde geçirdim. Bilmem nereye misafirliğe gideceğinizi bana söylememiş miydiniz? Nasıl, gittiniz mi? Eğlendiniz mi? Gittim. Eğlendim. Ne olacakmış? Hiç. Bir şey olacağı yok. Siz misafirliğe gittiniz. Ben de eski kadın arkadaşlarımdan biriyle tiyatroya gittim. Bunda hiçbir fevkaladelik yok. Lida öfkeyle, "Siz bu meseleden bu kadar büyük bir sükunetle nasıl bahsedebilirsiniz?" diye parladı. Bu meseleden ne diye hararetle bahsedecekmişim? Kasa kırmaya gitmedim ki. Büyük bir heyecan ve teessürle bundan bahsedeyim. Ben sizi seviyorum Lida. Kendisiyle tiyatroya gittiğim kadına gelince, bu benim çok eski bir ahbabım. Sonra kocası da, "Ya, üstelik bu evli bir kadın. Bense kız sanıyordum." Evet, altı senelik evli. Şu halde bizim için yapılacak tek şey, şurada oturup son defa görüşmektir. Bu, benim tiyatroyu her ziyaretimden sonra böyle mi olacak? İyi ki tiyatrolardan birine abone olmamışım. Lida öfkeyle arkasını döndü. Pencereden bakmaya başladı. Siz galiba hala işin alayındasınız. Ben ürkek ürkek susuyordum.
Fakat öyle zannediyorum ki işin bu safhasında şiddetle ayağa fırlayıp, odanın içinde dolaşmaya, saçlarımı yolmaya, yüksek sesle tövbe ve istiğfar etmeye, "Ah ben ne yaptım? Ah ben ne eyledim?" diye dövünmeye başlamalıymışım. Ben bu işi bir türlü yapamadım. Bunun içinde hemen hemen iki saat müddetle karşılıklı somurtarak bir kelime söylemeden oturduk durduk. Yalnız bu arada Lida zaman zaman dün gece kendisiyle tiyatroya gittiğim kadına dair kinayeli sözler söyledi. Bütün bu söylenenlerden çıkarabildiğim mana şuydu. Ahbabım olan kadın, münhasıran kocasını aldatarak beni baştan çıkarmak için buraya gelmiştir. Hatta Lida daha ileri giderek bu kadının şimdi ikimiz için münasip bir ev yahut bir apartman dairesi aramakla meşgul olduğunu da söylemekteydi. Yahut dolambaçlı sözlerimden bu mana çıkmaktaydı. Benim bu kadının çok dürüst, faziletli, iffetli bir kadın olduğu, üç yaşlarında nur topu gibi bir de oğlu bulunduğu hakkındaki sözlerim, Lida'nın kulağından girip öteki kulağından çıktı. Çıkmaya hazırlanarak birdenbire sordu. "Bütün bunlar sizi zerre kadar heyecanlandırmıyor mu? Görüyorum ki çok, çok, hem de pek çok sakinsiniz." Sırf nezaket olsun diye cevap verdim. "Yo, hiç de sakin değilim. Heyecanlıyım. Hatta çok heyecanlıyım." Lida hakaret dolu bir bakışla bana baktı ve omuzlarını silkti. Bazen en yakın dostlarımızla bile vedalaşmadığımız olur. Şiddetle kapanan bir kapı, az önce iki kişiyken, şimdi birdenbire tek başına odada kalan insanın şaşkın yüzü, bazen sıcak bir el sıkmanın yahut güzel bir öpüşmenin pekâlâ yerine geçebiliyor. altı. Uzun bir ayrılık devrinden sonra bir gün sokakta karşılaştık. Onu evine kadar geçirdim. Yolda giderken bana, "Mektubuma niçin cevap vermediniz?" diye sordu. "Hani aramızda her şeyin bittiğini yazdığınız mektuptan mı bahsediyorsunuz?" "Evet, o mektuptan." O mektubunuza ne cevap verebilirdim? Yapabileceğim tek şey, mektubunuzu aldığıma dair size bir resü göndermek, bundan sonraki siparişlerinizi beklemekti. Görüyorum ki şu an bile ne gözlerinizde küçücük bir yaş damlası, ne de sesinizde ufak bir heyecan var.
Lida, fakat biz artık birbirimizi sevmiyoruz ki. Bununla beraber istiyorsanız şuraya merdiven başına oturup hüngür hüngür ağlayayım. Hepsi bu kadar mı? Düşündüm, düşündüm ve kati bir edayla, evet, hepsi bu kadar, dedim. Galiba ben haksızdım. Sükunet ve soğukkanlılık erkekliğin şanından değilmiş. Bir erkek heyecanlı, ateşli olmalı. Hareketlerinde ince jestler bulunmalı. Bir başka seferinde hoşuma giden bir kadına rastlayacak olursam, ona hislerimi öyle eski sözlerle, öyle görülmemiş jestlerle ifade edeceğim ki, tesadüfen bu sözleri duyan birisi, korkusundan sapsarı kesilip hemen oradan sıvışmaya bakacak. Kadının mektuplarını bir köpek gibi dişlerimle parçalayacağım. Onları ayaklarımın altında ezeceğim. Kadından ayrıldığım anlardaysa, tenha sokaklarda bir deli gibi kendi kendime konuşarak ve bu hareketimle geleni geçeni korkutarak saatlerce bir hayalet gibi yalnız başıma dolaşacağım. Son.